Merhabalar. Şimdi sizlere mozaik pasta yapacağım. Mozaik pastamızın malzemelerini sayalım. bir litre süt, bir paket petibör sade bisküvi, bir su bardağı toz şeker, iki silme yemek kaşığı nişasta, iki dolu yemek kaşığı un, bir adet yumurta, iki silme yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve iki yemek kaşığı kadar damla çikolatamız var veya kalıp çikolata da olabilir. E, fark etmez. Şimdi e, yapım aşamamıza geçelim. Öncelikle bir tencereye sütümüzü alıyoruz. İçerisine bir su bardağı şekerimizi, nişastamızı, unumuzu, kakaomuzu ve yumurtamızı da ilave edip bunları güzelce yumurta içinde kaybolana kadar çırpıyoruz. Çırptıktan sonra e, ocağa koyuyoruz, ateşe koyuyoruz ve koyulaşıp bir muhallebi kıvamı olana kadar e, kaynatıyoruz. İndirmeden hemen önce içerisine vanilyamızı ilave ediyoruz. iki üç kez daha bu şekilde karıştırıp vanilyanın tamamen muhallebiye karıştığından emin olduktan sonra altını kapatıyoruz. Altını kapattıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı çikolatamızı da ilave edip içinde onlar eriyene kadar muhallebimizi çırpıyoruz. Şimdi ben tamamen karıştırıp muhallebimizi ocağa alıp pişmeye bırakacağım. Ayrıca pişerken de sürekli karıştırmayı unutmuyoruz. Sürekli kaynayana kadar muhallebimizi çırpıyoruz. Şimdi ocaktan indirdik muhallebimizi. Gördüğünüz gibi çok sıcak. Hala hatta e, fıkırdıyor alttan. Hemen bu aşamada çikolatamızı içine döküyoruz ve çikolatamız eriyene kadar muhallebimizi çırpıyoruz. Daha sonra da birazcık ılınmaya bırakıyoruz. Soğumaya değil. Lütfen onda dikkat edelim. Tamamen soğumaması gerek. Parmağımızı soktuğumuzda hafif de olsa, hafif de olsa böyle çok az yandığını hissetmemiz lazım. O kıvama gelene kadar ılınmaya bırakacağız muhallebimizi. Muhallebimizi soğumaya bıraktık. Bu arada soğurken karıştırmayı da unutmayalım sakın. Üzeri yoksa kaymak tutar. Hem soğuması geçilecek, ılınması. Hem de içinde istemediğimiz parçacıklar oluşur. Biz de bu arada bisküvilerimizi şu şekilde e, nasıl diyeyim dörde beşe böyle iri olarak parçalıyoruz. Daha sonra ılındığında muhallebimizin içine katacağız bisküvilerimizi. Tamamına bu işlemi uygulayacağız şimdi.
Muhallebimiz istediğimiz kıvamda soğudu, yani ılık hale geldi. Aslında biraz hala dumanı çıkıyor gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi parmağımız içinde yanmalı zaten. Tamamen soğutmamalıyız ki e, bisküvilerimiz içinde güzelce yumuşayabilsin. Şimdi bir paket bisküvimizi içine ilave ediyoruz. Ve bunları artık e, çırpıcımızı çıkarttık devreden, bir spatula veya kaşık yardımıyla bu şekilde hepsine bulaşana kadar karıştırıyoruz. Bisküvilerimizi muhallebimizle iyice karıştırdık. Ben bu şekilde bir kalıp kullanacağım. Siz dilediğiniz şekilde kalıp kullanabilirsiniz. Normal kek kalıbı olur, uzun kek kalıbı olur. Ne bileyim, dilediğiniz şekillerde yaratıcılığınızı da kullanarak e, kalıplar kullanabilirsiniz. E, şöyle de bir durum var. Bundan kolay çıkartabilmek için ben kalıbımı çok hafif suyla ıslattım. Eğer siz de yapışacağına inanıyorsanız kalıbınıza altına streç film de serebilirsiniz. Veya daha kolay çıkar diyorsanız benim gibi hafif ıslatarak kalıbınızı bu şekilde içine dökebilirsiniz. Şimdi e, bisküvilerimizi ve muhallebimizi karıştırdık. Kalıbımıza döktükten sonra bunu buzdolabında yaklaşık dört saat, beş saat, hatta mümkünse bir gece tutalım. Tamamen soğusun, donsun. Daha sonra da ters çıkart, ters çevirip kalıptan çıkartacağız kalıbı şeyimizi, e, mozaik pastamızı. Evet, şimdi bu şekilde üzerine de tamamen döktükten sonra mozaik pastamızı soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra dolaba kaldırıp, dediğim gibi zamanınız yoksa dört beş saat varsa bir gece mümkünse buzdolabında iyice katılaşmasını bekliyoruz ve daha sonra çıkartıp servis ediyoruz.
Mozaik pastamız dolaptan çıktı, soğudu iyice. Artık servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.